Baba. Baba. Baba baba baba. Baba. Baba iyi misin? Baba.
Ana, oğlum, yavrum sen misin?
Evet baba, neyin var?
Banyoya havlu, mutfağa bardak dayanmıyor. Pazara para, makineye deterjan dayanmıyor. Bebeğe mama, anana boya dayanmıyor.
Yani?
Ne demek yani? Yani mi var sıpa yavrusu? Yakında donumuza kadar versek kurtulamayacağız. Paralar gitti benim canım paralarım, paralarım.
Benim bir fikrim var baba.
Söyle bakayım yavrum.
<laughs> Ailecek tatile gidersek babacığım bunların hepsinden kurtuluruz.
Oğlum, yavrum, senin bu zekan benim ufkumu genişletiyor. Ulan sana her baktıkça gelerime hakaret edesim geliyor. Sen kime çektin çocuğu? Ben söyle bana kime çektin?
Sana baba.
Tövbe de, tövbe de Allah taş eder. Oğlum, yavrum. Vay, oğluma bir şey geldi.
Ne geldi baba?
Şimdi kıpırdama sıpa yavrusu. <laughs>